Metre aşağıda bir e, Aralık veya Aralık sonu veya Ocak başıydı. Eksi on derecede esnaf ziyaretine başlamıştık. Saat dokuza çeyrek kala veya dokuz gibi.
iki bin on dokuz öncesi.
Orada iki bin on dokuz öncesi. Orada bir kadıncağız oturmuş buz gibi kaldırıma. Kaldırım şey buzlu zaten. Oturmuş kadıncağız. Sonra tanıştık, yukarı sokuluymuş. Bir manav kasasını ters çevirmiş. Üzerinde iki tane tereyağı, bir şişe süt, bir tane yoğurt, zannediyorum bir tane de keş vardı. Beş veya altı tane ürün var. Bir göz zabıtada. Buraya doğru bakıyor. Zabıta gelecek mi acaba diye. Acaba yakalanır mıyım diye. O korkuyla, o zamanın parasıyla on on beş lira evine para götürmeye çalışıyor. Karşısında da Vakıfbank var biliyorsunuz. Karşısındaki Vakıfbank'ta da elli kişi gördüm sırada. İşte Faruk gibi boylu poslu, Iraklı, Suriyeli delikanlılar. Tıt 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 basıyorlar, parayı çekiyorlar. Kadının yanından yürüyerek geçiyorlar. Kadın sadece bunlara şöyle bakıyor. Ya dedim ki bu hak mı? Reva mı? Daha önce de milletvekiliyken de söylemiştim. Bu emperyal bir proje diye. B O P'un projelerinden bir tanesidir bu. Sonrasında dedim ki ben göreve gelirsem bunlara yardımı keseceğim. Bunların iş yeri ruhsatlarının hepsini bir günde iptal edeceğim. Arapça tabelanın tamamını kaldıracağım. Seçim bitti. Kazandık. Arkadaşlarımın bazıları dedi ki, bazı milletvekilleri de, ya tamam seçimi kazandık. Yani seçmen unutur. Gerek yok bunları yapmana. Hayır dedim, ben bunu seçim sözü için vermedim. Seçimi kazanmak için de vermedim. Ve ilk imzamı bunun için attım. Sığınmacılara yardımı kesin. Aynı ve nakdi yardımı. Başıma her türlü şey geldi. Cumhurbaşkanı beni yerden yere vurdu. Mülteciler Yüksek Komiserliği dahi. Türkiye genelinden elli altı veya elli sekiz suç duyurusu oldu. Müfettişler geldi. Hatta gelen müfettişin bir tanesi dedi ki, aynen katılıyorum yaptıklarınıza dedi. Ama dedi hayatımın en zor imzasını atacağım dedi. Çünkü çoluğum çocuğum var dedi. Sizin hakkınızda soruşturma izni isteyeceğim dedi. Ben bunları niye yaptım? Niye kendimi bu kadar sıkıntıya soktum? Seçimi kazandıktan sonra unutturabilirdim bunu. Ama ne için yaptım biliyor musunuz? Bizim kadınlarımız sokakta huzurla yürüyebilsin, alışverişini yapabilsin diye. Kimse onları taciz etmesin diye. Çocuklarımız parka rahatça gidebilsin, Bolu'nun sokaklarında güvenle dolaşabilsin diye. Yarın bir gün benim bir esnafıma bıçakla yiyip birisi Her ay bana şu kadar haraç vereceksin demesin diye yaptım. Ve yapmaya da devam edeceğim. Yani ben bunu Türkiye'de gündeme gelmek için yapmadım. Ben halkın hislerine tercüman oldum, gereğini yaptım. Türkiye'de beni bu kadar seven varsa niye seviyor? Adana'ya gidiyorum maça, tezahürat. Samsun'a gidiyorum, tezahürat. Ankara'ya gidiyorum, tezahürat. Hani Bolu'nun altyapısı, üst yapısı için tezahürat etmiyor bunlar bana. Söz verdik ve her siyasetçinin yapmadığı gibi verdiğimiz bu radikal sözün gereğini yerine getirdik. Arapça tabelaları söktük, iş yeri ruhsatlarını iptal ettik ve sığınmacı sayısı on dokuz bin beş yüz kırk beşten kayıtlı olanı söylüyorum. Şu anda üç bin dokuz yüzlere düştü. İşte halk beni Türkiye'de bundan dolayı seviyor. Dürüst, mert sözünleri. Şimdi doktor hangi yaraya merhem olmuş bugüne kadar? Ya hastane yönet, yönetememiş adam. Bolu'yu yönetmeye talip oluyor. Ve bir de boş boş konuşuyor. Hükümetin politikalarına uygun davranacağız. Kardeşim senin hükümetin sığınmacı yanlısı bir hükümet. Senin hükümetin dünyada en fazla sığınmacı barındıran hükümet. Ben ülkemi kurtaracak yetkide değilim. Ama ben şehrimi bunlardan kurtaracak yetkiye sahibim. Sen hükümet gibi davranacağım diyorsan anlamı şudur. Ben gelirsem tekrar Arapça tabelalar gelecek, tekrar sığınmacılar gelecek, her taraf dolacak, tekrar sığınmacılar bankanın önüne yerleşecek, parklara yerleşecek, karımıza kızımıza kötü gözle bakmaya devam edecek, çocuklarımız güvenle büyüyemeyecek, esnafımız huzur içerisinde ticaret yapamayacak demektir. Bunu mu söylüyorsun sen? Sığınmacıların nesine sığınmışım ben? Kardeşim ben onlarla mücadele ediyorum. Ha çok seviyorsan hala var sığınmacı Bolu'da. Al evine üç tane. Maşallah sağlık müdürüyken belediye başkanı iki katı maaş alıyordu. Al bak üç tanesini evinde. Ben senin samimiyetini göreyim.
Başkanım yeni.